Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Bugün sizinle birlikte e, ateş etme oyununa devam ediyoruz. Hadi bakalım. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ve like atın kesinlikle arkadaşlar, lütfen lütfen. Hadi bakalım. Bunları, e, videoyu durdurup like atıp abone olun ve bildirimleri açın. Hadi bakalım. Şu anda durdurun. Hadi. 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 Evet tamam. Atmışsındır. Umarım. Umarım atmışsındır. Hadi o zaman çok uzatmadan başlayalım. Hemen play diyorum. En son havuz kısmında kalmıştım. Bak. Bu kadar kolay bir şey yok ya. Çok kolay. Ama çok eğlenceli. Oo. Öldü. Hop. Mantık. Mantık yine kazandı. Kazanmam ha. Kazanmam lazım diyecektim de. Gerek kalmadı. Ya ama bunu nasıl yapacağım ben? Nasıl bir şey? <laughs> Ama ya. Tamam o zaman. Ay bir dakika olmadı. Al o zaman. Oh yeah, tamam bitti. Kazandım. Oyun çok eğlenceli ya. Hayret bir şekilde eğlenceli. Oo kazandık. Zaten hep kazandık. Hep kazanıyoruz. Çünkü oyun çok kolay. Ama yine de çok ama çok eğlenceli. İzlemesi de eğlencelidir umarım. Ne yapacağız? Senin ağzından vuracağım. Öldü. Görüşürüz. Ucundan. Oba. Yorumlara bunun ve e, ha bu arkadaş arkadaşlar bu arada e, bunun ve e, temiz e, ev yapma oyununun devamı gelsin mi? Yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar yeni seriye, seriye başlamayı düşünüyorum. Happy Wheels arkadaşlar. Happy Wheels. Şu anda tabletten bu videoyu çekiyorum ve oynuyorum. Tabletten, telefondan oynuyorum çünkü. Ta tablet tabletimden şey yapacağım. Ee, şey bölümlü bölümlü Happy Wheels çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Yeni serimiz bu olacak. Oha, bunu nasıl yapacağım? Orta. Yok lan, ortada kullanmamış. Kolay kolay tamam. Ya aa, ama zor ama zor. Ha aa vurdum vallahi vurdum. Kolay tamam kolay. Kolay iş. Aa.
Aa bitti. Hadi. Evet. Böyle bakayım. Tamam tamam. Başka kişiye ne zaman ge- Oha. <laughs> Bu kadar. <laughs> İnanmıyorum. Ne zaman geçeceğiz dediğim anda geçtik. Aha. Ay bir an görmedim. Ne yapacağımı şaşırdım. Ne yapacağız? Bu ikisine de tıkla. <laughs> Adam kurmuş. Vallahi kurmuş adam ya. Aa bak buralar genellikle zor. Bu oyun kolaymış. Gerçekten çok kolay. Basit. Uçtu. Kare uçtu. Blok uçtu. Çok kolay. Çok kolay. Çok kolay. Ayağından vurdum onu. Çok güzelmiş ya. Oyunu çok sevdim. Çok efsane bir oyun. O nasıl ölmedi? O nasıl ölmedi? Şaka mısın sen? Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Bir işim çıktı da hemen bitirdim. Şöyle. Oha, bu kadar şanssızlık yok ya. Aa vurdum. Ha. Kolaymış. Pat. Pat. Ve la. Adamın gözünden vuruldu. Pa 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 pa. Oo headshot. Headshot headshot. Aa. Ha buldum. Pat. Bom. Adam yerinden zıpladı. Videolar kısa, kısa oluyor ama yorumlar yazmıyorsunuz arkadaşlar. Yorum yazmıyorsunuz. Yorum yazın. Abone olup bildirimleri açın. Like atın. Size bu ne lan? Ha, abone olun, like atın. Bildirimleri açın. Size daha fazla video çekebileyim. Aa vallahi vurdum. Yeah. Ben bunu vursam olmuyor mu ki? Al. Kolay. Aa arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Böyle farklı farklı. Ha, hep videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bildirim açmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Hadi bakalım. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.